Mehmetyılmaz, T24. 20 küsür yıllık AKP iktidarı boyunca en çok duyduğumuz palavra sanırım sivilleşme oldu. Partinin yöneticilerine ve sözcülerine bakarsanız bu konuda mangalda kül kalmamış bulunuyor. Bu konu her açıldığında hep aynı şeyi yazdım. Sivilleşmek sadece askeri vesayeti doğuran nedenlerin ortadan kaldırılmasıyla gerçekleşecek bir şey değildir. Nitekim rejim üzerindeki asker gölgesi kalktı ama Türkiye hala üniformalı ve silahlı bir gücün ağır vesayeti ve baskısı altında. Vatandaşların temel hakları keyfi uygulamalarla sınırlandırılıyor, ortadan kaldırılabiliyor. Polisimizin başı daha önce de hukukla, anayasal hak ve özgürlüklerle hoş değildi ama AKP polisi bir tek parti devletinin polisi gibi keyfi uygulamalar yapıyor, bunu yaptığı için de sırtı sıvazlanıyor. Her vatandaşa eşit mesafede olması gerekirken AKP'nin paramiliter gücü gibi davranmakla tereddüt etmiyor ve iktidarın demokratik eleştiriden hoşlanmayan tavrıyla İçişleri Bakanı'nın hukuk arkadan gelsin tavrı bir araya gelince rejim bir polis devleti görüntüsü veriyor. Her geçen gün daha da artan bir şekilde. Rejimin polis devleti karakterini bir kez daha somut olarak ortaya koyan son olay, Somali kökenli bir TC vatandaşının lokantasının tabelasının beyaza boyanmasıyla başladı. Polis tabelanın kaldırılmasını istedi. Kaldırılmayınca da gidip beyaza boyadı. Polisin bu isteğinin nedeni Afrika renklerinin Kürtlerin ulusal renkleri olarak kabul ettikleri renklerle aynı olması. Sarı, kırmızı, yeşil. Nedenini bilmiyorum. Afrika kıtasında bu üç rengin bir anlamı olmalı ki birçok ülkenin bayrağı bu renkleri taşıyor. Bayrakları bu renklerde olan 14 Afrika ülkesi saydım. Atladıklarım varsa daha fazla olmalı, daha az değil. Polis tabelanın kaldırılmasını istiyor çünkü renkleri beğenmiyor. Polisin böyle bir yetkisi var mı? Yok. Uydurma bir tabela yönetmeliğine uymuyor gerekçesiyle bir vatandaşın anayasal hakları yok sayılıyor. Polis müdürü bir karar veriyor ve uygulamak için zor kullanıyor. Hukukun değil, keyfiliğin hakim olduğu bir yönetim biçimi. Polis devletini de böyle tarif ediyoruz zaten. Bununla da kalmıyor, Kızılay'da zenci görmek istemediğini de söylüyor. Ve milletvekili Mustafa Yeneroğlu bu durumda vatandaşa yardım etmek isterken polisin hakaretine maruz kalıyor. Ahlaksız, lansus, senin gibi tiplere ne olacağı belli. Ve ülkenin emniyet müdürlüğü bir milletvekiline bu sözleri söyleyebilen memurunu kulağından tuttuğu gibi kapının önüne koymak yerine sahip çıkıyor.
Milletvekilinin emniyet teşkilatına düşman olduğunu söylüyor. Eli silahlı memurlar halkı temsil etmek üzere seçilmiş milletvekilini hem aşağılıyor, hakaret ediyor hem de üste çıkmaya çalışıyor, düşman ilan ediyor. Çünkü emniyet müdürü denilen şahıs da vatandaşlara eşit mesafede durma derdinde değil, partili bir memur gibi davranıyor, siyasete doğrudan müdahale ediyor. Emniyet teşkilatında kendisini AKP'nin bir görevlisi, neferi gibi gören kaç polis müdürü var ve memur var acaba? AKP'nin önce tahrip edilmesine yardım ve yataklık ettiği, sonra da bizzat tahrip ettiği bir kuruma dönüştü bu kurum. Bir ülkenin içinde en önemli kurumlardan biri sayılması gereken polis teşkilatının böylesine tahrip edilmesine karşı muhalefetin şimdiden bir plan geliştirmesi gerek. Muhalefet bilmeli ki seçimi kazansa bile bu tür kurumlardaki tahribatı hızlı bir icraatla gidermediği sürece başkan olabilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi çoğunluğuna sahip olabilir ama iktidar olamaz. Sokak şiddete teslim edilirse, İstanbul Üniversitesi Eşitlik Grubu tarafından düzenlenmek istenen piknik, kendilerine Genç Hareket ve Genç Düşünce adı veren bir grup tarafından engellendi. Üniversiteler bizimdir başlıklı bir de bildiri yayınlayan bu grup, etkinliği düzenleyenleri açıkça tehdit de etti. Bu saldırı şeriatçı, ülkücü ve AKP'lilerin ortak bir operasyonu gibi görünüyor. Rejim elindeki polis gücünü özgürlüklerin sınırlandırılmasında kullandığı yetmiyormuş gibi bir de bu tür paramiliter gruplardan güç alıyor, korku salmaya çalışıyor. Bir grup vatandaşın anayasal haklarının kullanılması şiddet tehdidi ve göz korkutmayla engelleniyor. Polis de her zaman olduğu gibi bu paramiliter grupların koruma görevlisi pozisyonunda olaydaki yerini almış. Bu tür grupların bu tür girişimleri başarılı oldukça azma eğilimlerin arttığını biliyoruz. Türkiye'de daha önce de bunu yaşadık. Recep Tayyip Erdoğan'ın gözü şu anda iktidarından başka bir şey görmüyor gibi, ancak kendisine önerim gözünü gerçekten açmasıdır. Paramiliter gruplar marifetiyle şiddetin tırmandırılmasında bugünkü ortağının geçmişte oynadığı rolün ne olduğunu kendisi hatırlamıyorsa da hatırlayan tanıdıklarına sorsun. Bugün vatandaşların bir kısmının kendilerini ifade etmesini şiddet yoluyla engelleyenlerin yarın bu başarılarından aldıkları hızla neler yapabileceklerini bir an için düşünsün. Sokağa şiddete teslim ederse bu ülkeyi kendisinin değil, şiddeti yönlendiren karanlık odakların yöneteceğini idrak etsin.
Soylu'nun seksle imtihanı. Bir yandan dezenformasyon kanunu çıkarmaya çalışıyorlar, diğer yandan gezi yalanları uydurmaya doyamıyorlar. Enteresan bir durum gerçekten. Son palavrayı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Kanal D'de ünlü Türk düşünürü Hakan Ural'ın programında ortaya attı. Önce okuyalım. Gezi olaylarında bir polisimiz bir kadın geliyor. Çok yoruldunuz oğlum diyor. Evet diyor. Devlet görevi diyor. Kaç yaşındasın oğlum diyor. 24 diyor. Evli misin diyor. Evliyim diyor. Eşin evde yalnız değil mi diyor. Benim oğlum senin eşin yanına gitsin diyor. Orada yapmak istediği şey şu. Polisin kendisine yapacağı davranışı suçsuz gibi gösterip mağdur olmak için bunu yapıyorsunuz. Sözde milletvekilleri, ben bunlara milletvekili denmesine karşıyım. Bunlar PKK'nın militanı, bunlar PKK'nın dışında en ufak bir adım atamazlar. Pervin Buldan'a, Murat Karayılan'ın gönderdiği bir kaset var. Bunlar esirler, terör örgütünün esirleri. Hem o ideolojiye sahipler ama kurtulmak isteseler de kurtulamazlar. Eskiden çok kullanılan ama şimdilerde unutulmuş bir kelime var. İnsicam. Arapçadan Türkçe'ye girmiş bu sözcük bir bütünlük ve düzgünlük içinde devam etme, birbirine bağlı ve uygun olma, uygunluk anlamına geliyor. Soylu'nun konuşmasında gördüğünüz gibi bir insicam yok. Fikirler uçuşuyor, araya palavralar serpiştiriliyor. Ama sorun değil. Bu eğitimle düzeltilebilecek bir şey. Yaşı biraz geçmiş de olsa gayret ederse düzeltebilir. Ancak sürekli cinsellikten söz ediyor olması daha ciddi bir sorun. Geçen gün ABD ve AB'nin Türkleri LGBT yapma planından da söz etmişti. Bu konuşmasında da seksle ilgili bir palavra daha sallıyor. Çok yaşlı olsa aklı orada kalmış diyeceğim ama bunu söyleyemem. Henüz o yaşlara gelmemiş olmalı. Fakat bir takıntı var, burası belli. Kendisini daha iyi ifade edebilmek için acaba profesyonel destek mi alsa?